Yıldıramazlar. Çeliktendir bileğimiz, ateştendir yüreğimiz. Kahraman Türk milletiyiz, korkmayız biz, korkutamazlar. Oh. Sesimize ses ver Anadolu, yüreğimiz iman dolu. Cesaretle yürüdüğümüz yolumuz istiklal yolu. Sesimize ses ver Anadolu, yüreğimiz iman dolu.
Ve Spor Bayramı münasebetiyle düzenlenen İstiklal Yolu yürüyüşüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tarihimizin altın sayfalarından birisi olan Kurtuluş mücadelemizin çok önemli kilometre taşı on dokuz Mayıs gününde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı, yine kurtuluş mücadelemize giden yolda azimle, kahramanlıkla, cesaretle çok önemli bir görevin ifa edildiği, cepheye cephanelerin sevk edildiği İstiklal yolunda sizlerle beraber, beraber burada bulunmaktan ve özellikle Gazi Üniversitemizden gelen gençleri ve tüm gençlerimizi burada misafir etmekten çok büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum.
Bugün çok önemli bir günü idrak ediyoruz. Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı sayılan bir günde on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Bugün yine İstiklal yolundan istikbale bir not bırakıyoruz. Buradan şehitlerimize dualar gönderiyoruz. Buradan tarihe bir iz bırakıyoruz. Geleceğe bir heyecan katıyoruz. Bu yönüyle de istiklal yolundan istikbale giden, bağımsızlık yolunda emek çeken, gayret gösteren, fedakarlık yapan, şehadet şerbetini içen, gazi kalan herkesi burada minnetle anıyorum.
Çeşme başında da konuştuk.